Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. 3 Ocak Cuma günü gündüz Bursa At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Bursa'da toplamda 7 koşulu bir yarış programı, bir tane altılı var gündüz programı bültende. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı rica ederiz. Katkılarınız için de teşekkürlerimizi sunarız. Gelelim birinci koşuyla. 7'li plase başlıyor saat 14'te Bursa'da. Yarış şart 3 dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizler 1200 kumda. Son iki yarışını kabı kumda farklı hipodromlarda kazanan 1 numaralı Bode Winner Ali Yıldız'la, son iki yarışında da Ali Yıldız vardı bu arada Safkan'da. İyi durumuyla kazanması beklenir. Safkan Kocaeli ve Bursa'da son iki yarışını kazanmıştı zaten. Devam eden formuyla bankomuzdur. 1 numara birinci koşuda. İkinci koşuyla altılı ganyan saat 14.30'da başlayacak. Handikap 14 4 yukarı Araplar 1800 kum 9 atın mücadelesinde favorimiz 3 numaralı Ulu Fırat olacak Berkant Gökçe ile. Rakip olarak 5 numaralı Kerpişli Tolga Yıldız diyoruz. 6 numaralı Kralp Cem Altun son ikinciliğiyle. Yine 8 numara Karacahisar Nurettin Şen'le sürekli tabelada dolaşan bir safkan zaten. Ve 2 numara Nurluova İbrahim Sefa Söğüt diyoruz. Son yarışına inanmadığım bir safkan. Sıralamam 3, 5, 6, 8, 2. Üçüncü koşuyla devam edelim. İkinci ayak yani meydan 1400 kum 4 yaşlı Araplar. Bu yarışta 11 isim start alıyor. Favorimiz burada 7 numaralı Yılmaz Çelikefe. Onur Yıldız'la son ikinciliğiyle artık istenen kıvama geldi diyebiliriz. Rakip olarak ise yine 4 numaralı Özhisar. O da son yarışında ikinci olmuştu Işman Çizik'le. 7-4 burada ön plana çıkıyor. Yeri olanlar burada 10 numaralı Özer Nasa, Talha Akkaya aprantisiyle ve 11 numaralı düzeltiyorum. 10 numaralı Özer Nasa ve 11 numaralı evet Son Turbo'ya Ali Yıldız'la şans verebilirler. İkinci ayak Bursa'da 7, 4, 10, 11. Dördüncü koşu şart 4 bir yarış. 4 yukarı Araplar 2000 kumda start alacaklar. 10 atın mücadelesinde favorimiz 3 numaralı Dündarzade Tolga Yıldız'la. Safkan uzun bir aradan sonra geliyor. Fakat yine de kalitesiyle bu grubun üzerinde biliyorsunuz Kaysbert yavruları gününde oldukları zaman verdikleri aradan etkilenmezler. Genel anlamda bu şekildedir. Kaysbert yavrular için tabi bu bir istisna bir olay. Rakip olarak 6 numara Hızlı Emel, tabii ki Kadir Tokaçoğlu'yla en ciddi rakibi gözüküyor. Ve bir de 8 numaralı Kozmos diyorum Hışman Çizik'le. Sıralama 3. ayak Bursa'da 3, 6 ve 8 şeklindedir.
5. koşu 4. ayak handikap 14. 4 yukarı İngilizler 1300 kuma çıkıyorlar. Favorimiz burada 7 numaralı El Robar olacak Onur Yıldız'la uygun kilosuyla. Rakibi Akbergü Ali Yıldız. Daha sonra 2 numara Bolt Razor Mertcan Çelik ve 1 numara Dawn of the Night Enes Boz'la. Sıralama 7-6-2-1. 4. ayağa geçtik. 6. koşu 5. ayak şart 3 4 yukarı İngilizler 1400 kumda 8 atın mücadelesinde favorimiz ve bankomuz 2 numaralı Prens Hallo İbrahim Sefa Söğüt'le kazanmasını beklerim. Bu safkan bir müddet aradan sonra son koştuğu yarışında 4. olmuştu. Şimdi daha iyi durumda geliyor. 4 aylık ara sonrası bence kazanabileceği bir grupta bulmuş. 5. ayak 2 numara Bursa'da bankomuz. Son koşuya geldiğimizde Maiden 4 yaş Araplar 1400 kuma çıkıyorlar. Burada ise favorim 2 numaralı Ertay olacak Berkant Gökçe ile rakibi ekürlerden 1 numaralı Şanlı Anka Mertcan Çelik ve son olarak 3 numara Cürekli Aktaban Nurettin Şen. Son koşuda 3 atı yeterli görüyorum. 2, 1, 3 bizim için yeterli. Evet, böylece Bursa'daki 7 koşuyu tamamlamış olduk. Tabii ki bu düşünceler sadece bizim şahsi fikirlerimiz. Sizler de kendi düşüncelerinize göre değişikliklerinizi yaparsınız. Bu videonun arkasından akşam İzmir tahminleri de olacaktır. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Bu zamana kadar bizlere verdiğiniz beğeni ve desteklerle için teşekkür ediyoruz. Katkılarınız bizler için çok çok önemli. Onun dışında da şimdilik yani Bursa programı bu şekilde. Açıkçası akşam İzmir'e göre biraz daha zor, onu da söyleyebilirim. İzmir biraz daha az atlı bir program karşımızda olacak. Bu videonun arkasından sonra onu da dinleyebileceksiniz. Yani çok da birim fiyatlarının yükseldiğini de düşünürsek çok da fazla açılmamak da lazım. O yüzden bizim düşüncelerimiz şimdilik böyle. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum ben.